Soru cevap part 13'te birlikteyiz. Yine Instagram hesabımdan bir hikaye attım bana soru sorun diye. Her türlü soru geldi yine. Birkaç tanesini seçtim hızlıca. Sanırım 25 tane var. Hızlıca başlayalım. İlk sorumuz, bu yaz için Jean-Paul Gaultier Paradise Garden mı yoksa Jean-Paul Gaultier Le Beau Le Parfum mı? Tabii ki de Paradise Garden. Le Beau Le Parfum bana göre yaz için fazla tatlı kalıyor, fazla boğucu oluyor. Özellikle yaz sabahları ben pek tercih etmiyorum Le Beau Paradise Garden'ı. İkinci sorumuz, yol verdiğimiz kişi geri dönmek istiyorsa ne olmuş olabilir? Zaten yani şimdi eğer ki kadın erkek ilişkilerinden bahsediyorsan umumiyetle bir kadına yol verdiğinizde, yani açıkça dediğinizde artık yani bizden olmaz, ben konuşmak istemiyorum kusura bakma dediğinizde zaten bir süre sonra kendileri geri dönüyor zaten. Hani bu çok normal bir şey. Ne olmuş olabilir değil, yani her şey olmuş olabilir. Bu doğanın işleyişi bu şekilde. Sorunu anlamadım açıkçası. İsmail Diesel demiş ki Memo Marfa erkek kullanımı için uygun mudur? Gayet tabii uygundur. Ben beyaz çiçeksi, kimilerine göre feminen kaçan ama aslında unisex olan parfümlerin kullanılmasını öneren biriyim. Emirhan Türk Hava Yolları demiş ki hiçbir kıza aşık oldum mu? Olmadım. Devam ediyoruz. Bahadrantika demiş ki Moinly Fans ne zaman açılacak? Bro ne diyorsun ya? Ben böyle saçma sapan bir uygulama niye açayım? Ben yani şey miyim yani? Anladın? Öyle bir adam değilim ki. Bu ne saçma bir şey. Moinly Fans. Ayıp ya. Sorulara bak. Aynı anda iki soru. Biri demiş ki niye bu kadar egoistsin? Diğeri demiş ki nasıl bu kadar enerjiksin? Vallahi enerjiyim yani, sebebi belli değil. Enerjiyim. Niye ben de bilmiyorum. Fazla kafein alıyorum ama onun dışında herhangi bir uyarıcı kullanmam zaten. Ama kafeini bıraksam da, kahve içmeyi bıraksam da enerjiyimdir zaten. Yani sebebini bilmiyorum açıkçası. Niye bu kadar egoistsin? Benim yerimde kim olsa egoist olur demeyeceğim tabii ki, şaka yapıyorum. Tabii ki egoist değilim. Devam edelim. Nişlere girmeden designer parfümlerde geçirilmesi gereken süreyi sormuş. Yani çok acelem varsa, hani bu hobiye sıfırdan başlayıp birden merak saldıysan, birden Moin Parfüm'ün bütün videolarını izleyip akın ettiysen parfümlere, her gün 10 tane parfüm deniyorsan 6 ay falan. Ama hani ben çok uzunca süre, ben yıllarca sadece designer parfüm kullandım. Ya o yüzden net bir cevabı yok.
Kenzo Homme Marine nasıl demiş performansı. Kaan, sana şöyle söyleyeyim bak. Eau de toilette güçsüzdür. Eau de parfum güçlüdür. Extrait de parfum daha da güçlüdür diye bir şey biliyorsan bu miti, bu yalandan uydurulmuş cümleyi sen de duyduysan ve inanıyorsan bu parfümle birlikte bu inanışın artık son bulacak. Kenzo Homme Marine bulabileceğin en güçlü eau de tuvaletlerden birisidir ve piyasadaki designerlar arasında designerların içindeki extrait de parfumlardan, eau de parfumlardan çok çok daha güçlüdür. Yani en güçlü özellikle yazlık designer parfümlerden birisidir kendisi. Boğaz Imperial ve Ganimet sevenlere sosyal medyada Genium önerildiğini düşünüyorsun. Şimdi sosyal medyada Genium önerildiyse zaten bunu ben önerdim. Bu parfümü zaten benden önce sosyal medyada, hatta Türkiye'de konuşan yoktu. Ben nereden öğrendim? Ben de bir takipçimiz bana yorum attı. Böyle böyle Rusya'da şu parfümü denedim. Hani bu DNA'larda seviyorsan işte Ganymede'i, Boğaz Imperial'i dene diye. Aradan aylar geçti. Ben o parfümü alma fırsatım oldu. Kör alış yaptım ve ben de aşık oldum. Yani bunu ben önermişimdir büyük ihtimal. Katılıyorum önerime. Parfum de Marly Pegasus'u imza parfüm olarak almalı mıyım? Hayır dersen ne öneririm? Ya şimdi alabilirsin, imza parfüm yapabilirsin. En sıcak günlerde biraz da bir sıkıntı çıkartır ama yaz akşamları da gidebilen bir parfüm. Ama şunu söyleyeyim sana. Yani bu parfümü asla kör alış yapma ve Parfum de Marly Pegasus'un en efektif olduğu dönem, en seksi olduğu dönem aslında soğuk havalar. Soğuk havalarda o soğukta ayrı bir parıldıyor Pegasus. Onu da sana söyleyeyim. Hocam kızlara Grand Soir. Hocam kızlar Grand Soir şekerli bir koku. Abi bro, muhtemelen lisede falansın yani. Dershanede demişlerdir bunu. Yani liseli kızlar ne bilsin Maison Francis Kurkdjian Grand Soir'ı. Onlara Le Male Elixir sıkacaksın eğer yani. Sınıf arkadaşlarını etkilemek istiyorsan. Tanımadığın bir karşı cins parfümümü sormaya geldi mi? Geldi, sanki parfümdü. Geldi mesela şey. Boğaz Imperial mesela. Direkt soruldu. Tanımadığım karşı cins biri tarafından. Berkan Saliyev demiş ki ikinci niş parfüm Layton mı Black Phantom mu? İlk parfümüm Creed demiş. Muhtemelen Creed Aventus. Ama bak, ilk parfümüm Creed diyorsan demek ki zaten çok da nişlere girmemişsin. Çünkü nişlere giren biri ilk parfümüm Creed demez. Creed'in sittin tane parfümü var. O yüzden demek ki yeni girmişsin belli. Creed diyorsun. Creed dediğin için Black Phantom'u denememiş olma ihtimalin de çok yüksek. O yüzden eğer denemediysen zaten Layton. Eğer denediysen zaten kararı sen verebilirsin. Ama sana Layton diyeceğim ben. Yves Saint Laurent Myself Le Parfum kullanıyorum yaz için. Eau de Parfum'unu almaya gerek var mı? Artık almışsın bro, gerek yok ya. İkisini de alma, boş ver. Farklı bir şey alırsın. Kalıcılık mı yayılım mı?
Her lanet olası gün yayılım tabii ki. Kalıcılık umurumda değil. Bir parfüm yapılsın. Belki ileride ben yaparım. Kalıcılık mesela 3 saat olsun. Ama o 3 saatte var ya atom bombası gibi yayılsın. Öyle bir parfüm olsa ben mesela alırım şu an. Bilsem öyle bir parfüm alırım. Tabii ki yayılım. Kalıcılık kimin umurunda? Abi saçı 360 derece göstersene. Aynısını <laughs> kestireceğim berberde. Aklında yeni parfüm çıkarma fikri var mı? Tabii ki var. Çok var. Bir tane parfümü ufak spoiler vereyim. Tabii ki bunun için çok uğraşıyorum ama bu yani bilmiyorum bunun <laughs> ne zaman çıkar. Hani seneye bu zamanda çıkarsa sevinirim o derece söyleyeyim. Çok fresh bir parfüm fikrim var. Boozy bir parfüm. Özel bir parfüm. Ama hani dünyada benzeri yok. Hatta yani dünyada ona benzer kokuyu geçtim. Hani yakın, hafiften andıracak bir koku da yok. Tamamen çok özgün bir şey olduğu için. O var. Onun dışında başka da çok daha karanlık bir düşüncelerim de var parfümler hakkında. Karanlık parfüm. Neyse. Yeni yurt dışı gezisi ne zaman demiş. Tercan Musti Official baby. 30 Mayıs'taydı bilet sanırım. Önce bir Tayland havası, sonra da bir Bali havası alıp döneceğiz 2 hafta. Gözlüğünün markası ne? Güneş gözlüğümü sormuyorsundur çünkü onu çok takmıyorum. Sadece arabada duruyor. Normal videolarda ara sıra taktığım optik gözlüğü soruyorsun da valla onun da bir markası yok. Ben onu rastgele bir gözlükçüye girip deneyip almıştım. Yani bir markası yok. Uyduruk bir şey. Olcay demiş ki old money giyime uygun yazlık ve designer. Ya ha, designer. Yani niş desen bak, niş desen direkt olarak Ormond Jane Verano'yu önerirdim. Montebanco Verano. Ama designer dediğin için ya designer'da da şeyi al o zaman. Tom Ford Oud Minerale. Ama o da çok aşırı yazlık değil. 1 milyon dolar verecekler ama bir parfüm sıkmak ve koklamak, bir ay parfüm sıkmak ve koklamak yok. 1 milyon dolar ama. Tamam ya abi, sıralama videosu çekeriz. Ne olacak ki 1 milyon doları? Alırız, sıralama videosu çekeriz. Sıkmayız da koklamayız da. Olur, olur. Niye olmasın? Abi uzun süre parfüm kok... Ama bak bir ay dedi. Ya mesela bir sene desen kabul etmem. Ne yapayım 1 milyon doları? Ama bir ay dedin, bir ayda sıkmayı veririz canım, koklamayız, ne olacak bir ayda? Abi uzun süre parfüm koklamanın vücuda zararı var mıdır? Ya en fazla benim gibi olursun. Yurt dışından parfüm getirmek en uygun ülkeler hangisidir? Birleşik Arap Emirlikleri. Abi cevaplamayacağını biliyorum ama sarışın ablaya ne oldu?
<laughs> Ben artık bir karar aldım. Bir parfüm videosu yükleyeceksem önden sözleşme yapmam lazım. Yani direkt video çekip yüklemek olmuyor. Birçok video var aslında şu an stokta ama sözleşme imzalayacaksın. Öyle olmuyor yoksa. Chelsea Football Club Maho demiş ki Avrupa'yı niye sevmiyorsun? Ahlaken çökmüş vaziyette görmekteyim. Ve hiç güvenli değil. Evet. 25 adet sorunuzu cevapladım. Part 14'te görüşmek üzere.